Evet, hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Emirhan. Bugün sizlerle beraber son bir ayda YKS adına neler yapabilirsiniz? Tekniksel açıdan çok ufak konuşup genel anlamda psikolojik açıdan bu süreci nasıl geçirmelisiniz, nasıl geçireceksiniz ve bu süreçten sonra neler yaşayacaksınız? Kabataslak bunlar hakkında böyle ufaktan sohbet edeceğimiz bir video çekeceğim arkadaşlar. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden geçelim videoya. Şimdi sevgili arkadaşlar, tekniksel olarak verebileceğim tek tavsiye bu kalan sınırlı sürede çok fazla deneme çözmeniz. Çünkü sınava kadar ne kadar fazla deneme çözerseniz sınav anında beklenmedik bir durumla karşılaştığınızda o durumu kendi lehinize çevirebilme beceriniz çok çok daha artacaktır. Daha fazla hızlanacaksınızdır ve daha eksiklerinizi ve hatalarınızı öğrenip düzeltebileceksinizdir diyeyim arkadaşlar. Ki bunu hepiniz biliyorsunuz ancak ben kalan süreçte mesela son bir aylık bir süreçte neredeyse günde 2 kere deneme çözdüğümü dahi bazen hatırlıyorum. Ancak beni inanılmaz derecede hızlandırdı ve hatalarımı, eksiklerimi çok rahat kapatmamı sağladı. Şimdi sevgili arkadaşlar, birçok arkadaşımızın benim de dahi sınava çalışırken yaptığım hatalardan bir tanesi şu kalan son bir ay var ya, bu bir ayda gelen kötü bir deneme olursa mahvoluyoruz. Böyle kendimizi çok kötü hissediyoruz. Şimdi evet haklısınız ama sınav sürecini atlatmış bir kişi olarak geriye dönüp baktığımda ulan ne boş ve gereksiz bir kuruntuymuş diyorum kendi kendime. Çünkü şöyle düşünün. Siz onu sınavın bir simülasyonu olarak yaptınız ve kendinizi denediniz ve bazı hatalarınız çıktı. En azından şöyle düşünüp, sinsice düşünüp belki de ya bu sınav değil, hatalarım çıktı evet ama hatalarımı kapatmak için hala zamanım var ve hala zamanım varken bütün bu hatalarımı kapatayım hem de hızlanayım. Hazır sınav değil, sınava kadarki bütün süreçte bütün bu eksiklerimi tek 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 kapatayım ve sınava sıfır eksikle, hatta en azından minimum eksikle girebileyim diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani tekniksel olarak çok fazla verecek tavsiye yok bu kalan süreçte. Çünkü siz öğreneceğiniz birçok şeyi bu sınav sürecinde öğrendiniz. Ben kanalı açtığımdan beri kendi tecrübelerimi aktarmaya çalışıyorum ama artık bir aktarabilecek çok fazla bir şey kalmadı. Sizlerin sadece psikolojik olarak kendinizi sağlama almanızı ve bu kalan sınırlı sürede birazcık kendinizi psikolojik olarak kandırmanızı istiyorum arkadaşlar. Ben kendimi çok iyi kandırırdım sınava çalışırken. Hani en azından kötü bir denemem geldiğinde ya ÖSYM böyle sormaz. Kötü bir denemem geldiğinde işte bu yayın evi çok zordu vesaire gibi kelimeler kullanırdım kendi kendime. Ama hatalarımı falan gerçekten çok sağlam bir şekilde öğrenir. Onları, eksiklerini mutlaka kapatmaya çalışırdım. Sadece kendimi çok fazla yıpratmamaya, kalan sınırlı sürede kendimi maksimum motivasyonla sınava sokmaya çalıştım. Çünkü bildiğiniz gibi şu anda sizin Ekim'deki, Ocak'taki çalışmalarınızı çok fazla hatırlamıyorsunuz ama bu ayda, yani Mayıs, Nisan aylarındaki çalışmalarınızda motivasyonunuz nasılsa sınav hakkında bilinçaltınızda da kabataslak bu süreçteki motivasyonunuz kalacak ve sınav anında da kendinizi kötü hissederek kötü bir motivasyonla girmemiş olacaksınız. Kendinizi birazcık böyle mutlu edin, kandırın, kandırın, kandırın kendinizi ya. Evet arkadaşlar, öncelikle şu konuya değinmek istiyorum. Tekniksel kısmını bıraktım olayın.
Şimdi arkadaşlar birçok kişi bana mezuna kalmalı mıyım, kalmamalı mıyım gibi sorular soruyorlar ve ben de elbette tabii ki de eğer hedeflediğin üniversite başka bir üniversite ise ve bu sene olmayacak gibi ise mezuna kal diyorum ama bunu kesinlikle klasik klişe bir laf olarak söylemiyorum arkadaşlar. Çünkü şöyle düşünün. Sizin belki aileleriniz şu an, şimdi öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Biz bu sınava neden hazırlanıyoruz? Evet, şu anda akademik kariyerimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Genel kültürümüzü artırıyoruz. Yeni bilgiler öğreniyoruz. Ancak bunun temelinde bizim böyle stabil bir gelir kaynağı ne lan? Klasik bir gelir kaynağı sağlama amacımız var, değil mi? Yani aslında biz şu anda gelecekte kazanabileceğimiz yüksek meblağda paralar hayaliyle aslında bu sınava çalışıyoruz. Gelecekte hayatımızı idame ettirebilecek bir gelir kaynağına sahip olmak için şu anda çalışıyoruz. Sonuç olarak gelecekte bizim kazanacağımız para söz konusu ve gelecekte bizim kendi finansal durumumuz söz konusu. Şimdi aileniz size kızım, oğlum bu sene mezuna kalma, bir sene kaybetme, kazandığın okul ne olursa olsun git diyorsa ve siz de istemiyorsanız, hedefinize başka bir okul varsa gitmeyin arkadaşlar lütfen. Evet, ailelerimiz şu anda aceleci olarak kısa yoldan meslek sahibi olun kafalarıyla bunları düşünüyor olabilirler ancak siz ileride yaşayacaksınız. Sonuç olarak ileride sizin yaşayacağınız bir hayat var. Sizin kazanacağınız para var. Sizin gelir kaynağınız var. Ve başka insanların sizlerin yaşayacağı hayatı dikte etmesine çok fazla izin vermeyin. Elbette ailelerinizden tavsiye alın. Ancak mezuna kalmak istiyorsanız mezuna kalın. İkinci bir argüman da mezuna kalabilmekle ilgili muhtemelen şu olabilir arkadaşlar. Hayatımızın her kısmında okuduğumuz üniversite bir şekilde karşımıza çıkacak. Yani bir gün yarın bir gün bir yerde iş başvurusunda bulunduğumuzda hangi üniversitede olduğumuz sorulacak. Yarın bir gün arkadaş ortamında hangi üniversitede olduğumuz sorulacak. Yani üniversitenin etiketini bir şekilde ölene kadar doğrudan veya dolaylı yollarla üzerimize taşıyacağız. Şimdi siz istemediğiniz, sevmediğiniz, hayalini kurmadığınız bir üniversitenin armasını bir yıl kaybetmeyeyim, 2 yıl kaybetmeyeyim diye 70 yıl boyunca taşımak istiyorsanız devam edin, mezuna kalmayın. Ama benim sizlere tavsiyem bir yıl kaybedebilirsiniz, 2 yıl kaybedebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar çok fazla normal. Hatta bildiğim kadarıyla hayatımızın 3'te 1'i uyuyarak geçiyormuş neredeyse. Yani bir yılda anasını satayım sınava çalış ya, ne olacak? Lütfen ve lütfen istediğiniz, hayalini kurduğunuz ve hedeflediğiniz üniversitenin armasını taşıyarak ömür boyu yaşamaya çalışın arkadaşlar. Ve de tekrardan son kez ilk başta değindiğim şeye değinmek istiyorum. Psikolojik olarak kendinizi lütfen birazcık rahatlatın. Sınava ne kadar rahat, ne kadar motive girerseniz o kadar iyi olacak. Ve hiçbir şekilde sınav anında karşınıza gelebilecek zorlukları kafaya takmayın. Sınav anı öyle bir an ki dışarıda hiçbir şey duymuyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla odaklanmış oluyorsunuz. Stres faktörü çok fazla devreye girmiş oluyor. Ve genelde evde yaptığınız denemelerden 3-4 net fazla gelir diye tahmin ediyorum ben. Umarım söylediklerim sizlere bir şekilde faydalı olmuştur. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Cici bakın. Başarılar. Bay bay.